Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Piyasaya gidiyorum. Ama piyasadan önce şu yukarıda bir tane bizim Çınar Market var. Oraya uğramam lazım. Orada çünkü birkaç işim var. Onu hallettikten sonra oradan piyasaya geçeceğim. Evi toparladım kızlar. Yemeğimi de yaptım. Türlü yaptım. Onu size <laughs> gösterecektim ama unuttum. Eve döndüğüm zaman gösteririm. Türlü de biliyorsunuz bir ondan iki ondan bir tencere oluyor. Yanına da hiçbir şey yapmadım. O yensin, o bitsin diye. Bakayım dedim ne var ne yok. Bugün pazartesi. Dün gidecektik Süleyman'la. Dedim pazar günü çok kalabalık oluyor. Gezdiğimden hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden ben bugün yalnız gidiyorum. Böyle bugün yalnız takılacağım arkadaşlar. <laughs> Kafama göre gireceğim, mağazalara bakacağım, çıkacağım, ne var ne yok. Kızlar size giderken ben asansörde çektim. Eve dönüşte yine burada çektim. Bir şeyler aldım. Piyasada size hiç çekmedim çünkü piyasa çok kalabalıktı arkadaşlar. İnsanları rahatsız etmek istemedim. O yüzden dedim hani hiç çekmeyeyim. Zaten piyasaya gittiğim zaman, boş olduğu zaman size çekiyorum. Birkaç bir şey aldım. Onları da şimdi size gösteririm. Kızlar Azra benden önce eve gelmiş. Azra'ya çay yapar mısın kızım dedim. Beni dolmuştayken aradı. Yaparım anne dedi, unutmuş. Vallahi çay beynime vurdu. <laughs> Beni bilen biliyor arkadaşlar. Ben dışarıda içtim çaydan hiçbir şey anlamam. Dışarıda çay içmem zaten de. Hani diyelim çok bir şey oldu, hadi içeyim. İçemiyorum yani. Sevmiyorum dışarının çayını. Hadi bir bardak iki bardak içsem de beni asla kesmiyor. Ben şimdi geldim ya arkadaşlar. Oturacağım bir güzel kana kana çayımı içeceğim. Şimdi çayımı demleyeyim, hemen geliyorum. Çay demini alırken de size neler aldıklarımı göstereyim. Vallahi bir sürü yere uğradım kızlar. Elsiva'ya uğradım. Ondan sonra neresiydi burası? Karaca'ya uğradım. Elsiva, Karaca, Korkmaz. Bir de Linens'e uğradım. Elsiva'dan en fazla Elsiva'dan aldım. Çünkü yani en çok çeşit oradaydı ve en bence uygun da oraydı. O yüzden Migros'tan da bunları aldım arkadaşlar. Bakın. Bir tane küçük benim beyaz vazom var ya, ona koyarım dedi. Ona koyacağım bunları. Elsiva'dan böyle iki tane mumluk aldım. Bakın. Şöyle görüyor musunuz acaba? Bu kaç liraydı? 350 liraydı arkadaşlar bu. Piyasada bir tane mağazada böyle aynı bunun 3 taneyi yan yana düşünün arkadaşlar. Ahşap tepsi, böyle uzun tepsinin üstüne dizdiğini düşün. Kaç liraydı o? 2000 liraydı. Ben de valla bunları görünce dedim bunları alırım en azından.
Bir tane bunu aldım bir de Entera'dan. Şu. Bu da 175 liraydı arkadaşlar. Bunu da 175 liraya aldım. Bu da 199 lira. Böyle üçlü ev. Aslında bu ağaca takılıyor ama ben böyle küçük ev arıyordum. Kaç zamandır bulamıyordum. Dedim iplerini çıkarırım. Şöyle ben bunları kullanırım. Bunu güzelken de 3 al bir öde, bir öde vardı. Hemen göstereceğim şimdi. 3 al bir ödeyle şunları 500 liraya aldım arkadaşlar. Bence çok uygundu. Bakın. Şöyle. Şöyle göstereceğim şimdi size. Bütün hepsinde 3 al bir öde vardı ama bence tek uygun olan buydu. Şöyle. Bakın bunun küçükleri bu. Gördünüz mü? Takım gibi yaptım. İlk önce bunları almıştım. Sonra bunları aldım. Sonra Korkmaz'dan bunu aldım arkadaşlar. Kaç liraydı biliyor musunuz? 200 küsür liraydı. 280 lira falan da herhalde. Ya 280 ya 230'du arkadaşlar. Fişi nerede bilmiyorum. Oradan bakıp size söylerim. Bakın bunu da aldım. Bunu da yine böyle koyarım. Karaca'dan da 350 liraya bunu aldım. Bu arada bunların hepsinin ışıkları yanıyor. Böyle. Beraber süsleriz. Bakın bu da çok güzel. Bundan zaten istiyordum. Kaç zamandır ama denk gelemiyordum. Hatta bunu elimde aldım Karaca'da gezerken. Karaca'da çalışan kız dedi ki abla onu nereden aldın? Bize bir müşteri sordu. Biz ona yok dedik dedi. Sen nerede buldun? Valla ben arkalarda bir yerdeydi arkadaşlar. Orada buldum. Öyle yani beraber süsleriz. Yani şu holde benim şeyim var. Onu süslüyoruz. Abi bir de geçen gün de metroya gittim. Metrodan da şunu aldım.
Bakın arkadaşlar. Metrodan da bunu aldım. Ben bunların olduğunu biliyordum metroda. O yüzden Süleyman'a dedim, size çekmedim. Çünkü daha yeni metroya gitmiştim. Orada her şeyi çekmiştim. O yüzden çekmedim arkadaşlar. Böyle bakın. Benim çok hoşuma gitti. Bir de bunu aldım. Size ben yemek de yemedim arkadaşlar dışarıda hiç. Şimdi biraz meyve yiyeceğim. Sonra da zaten Süleyman'la Ali gelir. Onlarla beraber de yemek yerim. Azra biraz uzandı. Biraz yorgun hissediyormuş herhalde kendini. O yüzden o uzandı. Yemek şimdi o da yemeyecekmiş. Süleyman'la Ali geldiği zaman hep beraber yemek yeriz. Zaten söylemiştim. Sadece türlü yaptım. Başka da hiçbir şey yapmadım. O bitsin arkadaşlar. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yeni yıl süslerimizi böyle getirdik. Buraya hepsini dizdim. Şimdi şu köşeyi süsleyeceğim arkadaşlar ama sizle beraber süsleyeyim istedim. Ne yapalım? Şöyle stand var arkadaşlar. Bunu böyle açayım. Aslında bunu şöyle merdiven gibi de kullanabilirim istesem ama öyle kullanmak istemiyorum. Öyle kullanacağım zamanlarda olacak. Şöyle bir süsüm var. Onu etrafına saracağım şimdi. Şurada sarayım hatta size. Daha yakın görebiliyor musunuz? Evet. Bakın bu şekilde yaptım. İşte aralarına birkaç süsler koymak istiyorum.
Ve bitti kızlar. Şöyle şu ledler vardı ya arkadaşlar, o ledleri böyle aralarından geçirdim. Böyle yaptım. Bunun içinde zaten yaparken size çektim, gördünüz. Toplar vardı. Topları fanusun içine koydum. Böyle led vardı. Aralarında da ledi koydum. Ondan sonra da işte şöyle tepsinin altına da kapı süsü vardı küçük bir tane. Onu koydum. Buraya Noel Baba'yı koydum. Buraya da bunları koydum. Böyle. Mutfağın kapısına da benim biliyorsunuz mutfağın kapısı yok. Orada böyle bir led geçirdim. Evde vardı, kullandım. Bu ledlerin hepsi geçen seneden arkadaşlar. Bu sene hiç led almadım. Burayı da zaten beraber yapmıştık. Burası da böyle oldu.
Sanki ışık biraz az kaldı ama şunu sanırım arkadaşlar, bu da geçen seneden şu. Herhalde onun pili bayağı azaldı. Onun pilini değiştirmem lazım. Pilini değiştirdiğim zaman daha çok verir. Burası da böyle baktığınız zaman bu şekilde. Balkonda böyle yaptım arkadaşlar. Şu led de geçen seneden vardı. Sadece bunu buraya taktım. Kırlentleri çıkarttım böyle. Bir de bunu koydum. Bu yanıyor sönüyor ya arkadaşlar, bazen karanlık oluyor. Kızlar yemeklerimizi yedik. Yemeğimde ne vardı bugün? Yeşil mercimek çorbam vardı. Biraz pirinçlim vardı. Bir de karnabahar brokoli fırına sürmüştüm. Üstüne sarımsaklı yoğurt yapmıştım. O vardı. Şimdi <laughs> yufka istedim Süleyman'dan. Dedim börek yapıp buzluğa atayım. Buzluğumda hazır bulunsun. Sosumda ne var arkadaşlar? Sosumda bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı soda, bir çay bardağından bir parmak eksik un, yarım paket hamur kabartma sosu, 2 yemek kaşığı da sirke var arkadaşlar. Bu çok böyle fosur fosur kabartıyor. Güzel oluyor yani. Şimdi iç harçtan sereyim. Şeklinde istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz muska yapın, isterseniz normal hani sigara böreğinden daha kalın gibi yapın. Ben biraz öyle yaptım. Şimdi biraz da muska muska yapacağım. Güzel serdim. Yufkayı üstüne de sostan koydum, böyle sürdüm. Şimdi bir kat daha koyacağım arkadaşlar ama muska yapacağım ya. Bir kat daha koymama gerek yok. Yufka da çok tazeymiş. Şöyle. Şimdi buna da süreceğim yine. Şöyle. Tamam, yeterli. İç harcına da arkadaşlar ıspanağı ben kavurmadım. Sadece soğanını kavurdum. Baharatları siz ne isterseniz. Ben karabiber, pul biber, toz kırmızı biber, çok az da kekik attım. Tuz attım. Bana yeterli geldi. Soğanlar sıcakken ıspanağın üstüne döktüm arkadaşlar. Onunla karıştırdım. Biraz da beyaz peynir koydum. Beyaz peynir yakıştırıyorum ıspanağa çünkü o ıspanağın şey tadını alıyor sanki. Bir tadı oluyor arkadaşlar ıspanağın. Acımsı bir tadı oluyor. Onu alıyor bence beyaz peynir. Çok az da ben toz şeker attım arkadaşlar ama çok az.
Ispanağı bol koyuyorum <laughs> çünkü piştiği zaman zaten az kalacak. Bakın kızlar, biraz da böyle sarmıştım. Bakın böyle üstlerine de yine bu harçtan koyuyorum arkadaşlar. Buzluğa atacağım ya bunları. Buzluktan çıkarttığım zaman böylece hiçbir şey sürmenize gerek yok. Yani yumurtanın sarısı falan da sürmenize gerek yok. Bu yeterli oluyor. Ben şimdi bir tane daha yağlı kağıt saracağım üstüne. Şöyle. Siz isterseniz iki tane üst üste de koyup o şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben böyle yapmayı <laughs> tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor sanırım böyle benim. Sostan da bol bol sürdüm arkadaşlar. Şimdi bunu da üstüne kapatacağım. Buzluğa koyacağım. Donduğu zaman poşetlere koyacağım. Zaten biliyorsunuz altında bir sıra var. Üstünde de bir sıra var. 3 tane de yufkam kaldı ama onu da sarmayacağım. Çünkü onu yarın gözleme gibi yaparım. O yüzden onu buzluğa atmayacağım. Yani bu kadar yeter. Biliyorsunuz kat kat börek de attım buzluğa. Bir tane talaş böreği gibi yaptım. Onu da attım. Bu kadar buzluk hazırlığı yeter arkadaşlar. Yani daha bir şey yapmayı düşünmüyorum. Onlar bitsin. Ondan sonra yaparım ne yapacaksam. Belki bir kek de yapıp atabilirim arkadaşlar. Bir kalıp keki olduğu gibi yapıp hiç ellemeden hani soğuduktan sonra taze taze atabilirim. En azından bir misafir geldiği zaman bir börek çıkarırım, bir kek çıkarırım. Yanına bir salata yaparım. Çayı boş ikram etmemiş olurum.
Öyle arkadaşlar, ben de artık yoruldum. Ben de artık yatayım, dinleneyim. Bunları da buzluğa atayım, sabahleyin artık poşetlerim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.